Keza aynı şekilde ama özellikle yeni aks mesafesi sayesinde iç mekanda nelerin değiştiğini söylemek istiyorum. Daha önce söyledim. Aks mesafesi yetmiş dokuz milimetre uzadı. Yani yeni M Q B platformu ile birlikte hem elektronik olarak bu otomobil geliştirildi hem de şasi olarak. Ve bu aks mesafesi uzunluğu içeriye otuz üç milimetrelik daha uzun iç mekan olarak yansımış. E bu açıdan şunu sorabiliriz tabii ki. Aks mesafesi yetmiş dokuz milimetre uzarken iç mekandaki uzama niye sadece otuz üç milimetre? Bu açıdan bakıldığında boyu yaklaşık dört nokta sekiz metre olan bu otomobilde iç mekanda zaten çok önemli bir problem yoktu. Ama otuz üç milimetrelik yani üç nokta üç santimlik bu uzama özellikle arka koltuk yolcularının işine daha çok yarıyor. Bu açıdan bakıldığında da D segmenti yani orta sınıftaki Passat bir üst sınıfa yani orta üst sınıfa da göz kırpar hale gelmiş. Tabi bu arada otomobilin boyu uzamasa da genişliğinin artması iç mekanda az da olsa kendini hissettiriyor. En azından duygusal olarak. Ve bunu sağlayan temel sebeplerden bir tanesi de kokpit tasarımında gizli. Bu arada bu otomobilin yüksekliği de azaldı. Ve bunun iç mekana yansıması gerçekten hissedilmiyor. Baş mesafesi anlamında herhangi bir problem yok. Sadece arkada oldukça geniş tutulan ve eğimli tutulan C sütunu yüzünden uzun boylular belki biraz sıkıntı yaşayabilir. Elbette bunun bir diğer eksisi de arka görüşün kısıtlanması. Çünkü eğimli arka cam yüzünden dikiz aynasına baktığınızda son derece küçük bir alan görebiliyorsunuz. Buna da yapacak bir şey yok. Bazı şeyler tasarıma feda ediliyor. Hatırlarsınız burun tasarımını anlatırken söylemiştim. Farların arasını tamamen dolduran ince uzun ızgara iç mekanda gösterge tablosundan sağ kapıya kadar devam eden bir havalandırma ızgarasıyla özdeşleştirilmiş. Ön ızgaraya atıfta bulunan bu havalandırma ızgarası sadece orta konsolun tam üstündeki analog saat tarafından kesintiye uğratılıyor. Ancak bu ince uzun bölüm iç mekanın daha geniş hissedilmesine de destek veriyor. Zaten eski Passat'ta da böyleydi. Ve kokpitin genelinde de bu paralel çizgiler devam ediyor. Hem kokpitin üst tarafında hem ortada hem de aşağıda. Sadece bu bütünlüğü bozan elbette orta konsol var. Sizlerden gelen sorularda özellikle yeni Passat'ın malzeme kalitesiyle ilgili soru işaretleri vardı. Buna da biraz bakalım. Elbette kokpitin üst tarafı yumuşak plastikten oluşmuş. Koyu renkli. Alıştığımız gibi. Ancak bu ince uzun ızgaralarda kullanılan krom benzeri kaplama ve hemen altındaki bölümde tıraşlanmış alüminyumlu kaplama gerçekten çok üst düzey bir his uyandırıyor. Orta konsolda kullanılan piyano boyalı plastik kaplama da bu alüminyum ve krom görünümlü parçalarla birleşince Passat'ı orta üst sınıfa biraz daha yaklaştırmış bence. İşçilik kalitesi anlamında da benim gözüme çarpan bir problem yok. Elbette Sardunya'da şu anda kullandığım otomobil Highline donanım versiyonu. Bunu da akıldan çıkarmamak gerekiyor. Sonuçta Trendline ya da Comfortline'da Türkiye paketlerinde bu kombinasyonu göremeyebiliriz.
Orta konsoldan devam edelim. Burada gerçekten büyük diyebileceğimiz renkli ve dokunmatik bir ekran var. Ve bu Highline'e özel. Yani Trendline ve Comfortline'da daha küçük ölçekli dijital ekranlarla karşılaşacağız. Ancak elbette eğer özel olarak sipariş verirseniz bu ekranı ve dolayısıyla bu infotainment adı verilen bilgi ve eğlence sistemini de satın alabileceksiniz. Peki bu ekrandan nelere kumanda edebiliyoruz? Zaten ana menüler hemen iki tarafa sıralanmış. Radyo, medya, telefon, sesli kumanda, navigasyon, trafik bilgileri, otomobille ilgili bilgiler ve menü. Otomobille ilgili bilgiler noktası önemli. Çünkü buraya girdiğinizde otomobilde yapacağınız bir takım ayarlara ulaşıyorsunuz ki bunlar arasında bence en önemlisi, eğer satın alacağınız araçta varsa direksiyondan motora veya eğer otomatik şanzımansa şanzımana, klimaya ve dinamik viraj farlarına kadar birçok sistemi kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Üstelik üç ayrı modda: konfor, normal ve sport. Örneğin virajlı bir yolda gidecekseniz en azından motor ve direksiyonu sport moduna ayarlayarak çok daha keyifli bir sürüş sağlayabilirsiniz. Ya da şehir içindeyseniz konfortu alıp daha tembel ama konforlu sürüşler sağlayabilirsiniz. Bu açıdan bakıldığında kişiselleştirme seçenekleri oldukça fazla. Elbette bu sistemde normal, konfor ve spor olarak belirlenmiş, hazırlanmış programlar var. Ama individual, yani kişiselleştirme bölümüne girerseniz tüm bu sistemleri kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça başarılı. Infotainment yani bilgi ve eğlence sisteminin altında ise Volkswagen'den çok aşina olduğumuz bir tasarıma sahip elektronik klima var. Temel işlevleri dairesel kumandalarla yapıyorsunuz ki bence en doğrusu bu. Gelelim direksiyon simidi ve gösterge tablosuna. Direksiyon simidi son dönemde diğer Volkswagen modellerinde görmeye alıştığımız tarza sahip. Alt tarafı düz ve üçgen formuyla biraz da sportif görünüyor ama sportiflikle sadelik arasında bir noktada kalmış. Elbette üzerinde kumanda düğmeleri var. Sağ taraftaki düğmeler özellikle yol bilgisayarıyla ilgili verileri değiştirmeye yarıyor. Temelde görevleri bu ve bence oldukça da faydalı. Sonuçta direksiyon ve üzerindeki düğmeler Volkswagen grubundan alıştığımız tarzda yerleştirilmiş. Yani yine bizi şaşırtan bir şey yok. Gösterge tablosu konusunda söyleyeceğim çok daha başka bir şey var. Kullandığım araçtaki gösterge tablosu sanki hiç değişmemiş. Yani örneğin Volkswagen Golf'e bindiğiniz zaman da benzer bir tabloyla karşılaşıyorsunuz. Yenilik hissi uyandırmıyor. İki tarafta dairesel analog ve ortada da dijital bir ekran. Ve bu analog göstergelerin içerisinde küçük daireler halinde yakıt deposu ve motor harareti. Yerleşim son derece alışıldık, son derece basit ama kullanışlı. Peki ilginç olan ne? İlginç olan, eğer Passat Highline'da özel donanım seçeneğini alırsanız bu gösterge tablosu gidiyor, yerine tamamen dijital olan geliyor.
Ve bu sayede Passat'ta yeni lüks çağına ayak uydurmuş oluyor. Vites konsoluna geldiğimizde yine çok tanıdık bir yerleşimle karşı karşıyayız. Hemen vites kolunun sol tarafında motoru çalıştırmak ve durdurmak için bir düğme var. Elbette satın alacağınız Passat'ta bu donanım varsa. Hemen altında ise az önce bahsettiğim motor, direksiyon, şanzıman ve benzeri sistemlerin ayarlarına ulaşmak için bir mod düğmesi. Buna bastığınız zaman ekranda zaten bu ayarlar karşınıza çıkıyor. Benim kullandığım otomobilde toplamda sekiz tane düğme var ama sadece iki tanesi dolu. Yani bu otomobile eklenebilecek opsiyon donanımlarla bu düğmeleri doldurmanız mümkün. Vites kolunun arka tarafında, yani kol dayanağı ile vites kolu arasındaki bölümde elbette iki tane bardaklık ve bir eşya gözü, aynı zamanda elektrikli el freni var. Ve elektrikli el freninin arkasında Volkswagen grubundan tanıdığımız Auto Hold düğmesi. Yani Volkswagen grubunun neredeyse tüm markalarında kullanılan ve bu düğmeye bastığınızda araç boş vitesteyken bile yokuş aşağı ya da yokuş yukarı otomobilin kaymasını önleyen sistem. Kol dayanağının içi ise elbette bir eşya gözü ama U S B girişi ve M P üç çalarlar için giriş buraya yerleştirilmiş. Bence çok kullanışlı değil. Genel tasarım olarak bakıldığında yeni Passat'ın iç mekanında beni şaşırtan hiçbir şey olmadı. Gerçekten de konservatif, yani gelenekçi anlayışını Passat'ta da devam ettiren Volkswagen tasarımcıları bir anlamda hem sürekli Volkswagen kullanan ya da en azından son otomobili Volkswagen olan tüketicileri şaşırtmaktan yana değil. Bu açıdan bakıldığında iki şey söylenebilir. Birincisi sıkıcı, ikincisi son derece rahat. Yani her şey bildiğimiz yerde ve kullanması kolay. Yani genel olarak bakıldığında Passat'ın iç mekanı yerini aldığı modelden çok çok farklı değil ama oldukça iyileştirilmiş. En azından tasarım anlamında benim hoşuma gitti. Malzeme kalitesi de bence gayet iyi ve şaşırtan herhangi bir durum olmadığı için de herhangi bir Volkswagen modelini kullanan birisi bu otomobilin sürücü koltuğuna oturduğu anda her şeyi kullanabilir durumda. Bakalım yeni Passat yolda yeteneklerini ne kadar geliştirmiş. Öncelikle motor ve şanzımandan başlayalım her zaman olduğu gibi. Şu anda kullandığım Passat bir nokta dört litre T S I motora ama A C T versiyonuna sahip. Yani aktif silindir yönetimi sistemi. Bu sistem enteresan çünkü daha önce hiçbir sıralı motorda, yani silindir sırası düz yerleştirilmiş motorda kullanılmamış bir sistemdi bu.
Sürüş anında eğer sürücü gaz pedalına belli bir açıyla basıyorsa, yani sabit hızla gidiyorsa ve hızı saatte yüz otuz kilometrenin altındaysa iki ve üçüncü silindirler devre dışı kalıyor. Bu sayede Volkswagen'in açıklamasına göre yüz kilometrede yarım litre kadar yakıt tüketiminde avantaj sağlanıyor. Gerçekten etkileyici bir değer. Elbette tüm yol boyunca bu sistemi kullanma şansınız yok. Zaten bu sistemi siz aktive etmiyorsunuz. Sadece sürüş anında gaz pedalı açısı ve hız bunu belirliyor. Ve öylesine hızlı çalışıyor ki sürücü olarak bu sistemin devreye girip çıktığını anlamanız mümkün değil. Yine Volkswagen'in açıklamasına göre bu sistem on üç milisaniye ile otuz altı milisaniye arasında devreye giriyor ya da devreden çıkıyor. Zaten bunu anlamak imkansıza yakın. yüz elli beygir güç üreten motorun maksimum torku iki yüz elli Newton metre. Ve bu tork bu büyüklükteki bir otomobili konforlu bir şekilde ilerletebiliyor. Elbette çok daha yüksek torklar ya da güçlerle Passat daha eğlenceli bir otomobil haline dönüşebilir. Ancak bu güç ve tork da bu otomobili canınızı sıkmadan hareket ettirebiliyor. Motorun gaz tepkilerini eğer isterseniz normal, konfor ya da sport olarak değiştirebiliyorsunuz. Sport moduna geldiğinizde biraz daha hızlanan gaz tepkileriyle keyif bir nebze artıyor. Ama konforttaysanız örneğin ee, çok sportiflik beklememenizi öneririm. Şehir içinde kullanılması gereken modsa bence o. Hem bu sayede yakıt tüketimi anlamında da avantaj sağlayabilirsiniz. Şanzımansı altı ileri vitesli manuel. Bu motor seçeneği için yedi ileri vitesli D S G yılbaşından sonra gelecek. Manuel şanzıman genel olarak bakıldığında yeterince kısa yollara sahip ve geçişleri net. Çok virajlı yollarda giderken altı beş dört üç üç dört beş altı yaparken canınız sıkılabilir. Hatta bazı noktalarda hızlı hareket edeyim derken viteslerin yerini biraz karıştırabilirsiniz. Alışkanlık istiyor. Her ne kadar iki yüz elli Newton metrelik tork olsa da özellikle beşinci ve altıncı viteslerde bin beş yüz devrin altında veya bin beş yüz devir civarında, yani maksimum torkun başladığı noktalarda biraz cansızlık hissedilebiliyor. E bu da otomobilin ağırlığı dikkate alındığında bence gayet normal. Otomobilin ağırlığı demişken Volkswagen yetkilileri yeni Passat'ın eşdeğer donanımda eski Passat'a göre seksen beş kilograma kadar daha hafif olduğunu söylüyor. Bunu elbette hissetmek o kadar kolay değil. Çünkü ister istemez eşit donanımda olmayan otomobillerden bahsediyoruz. Nihayetinde her model yenilemesinde olduğu gibi Passat'ta da model yenilenirken donanımlar arttırılmış.
Özellikle de M Q B platformunun getirdiği elektronik sistem taşıma kapasitesi Passat'ı D değil ama E segmentine, yani orta üst sınıfa oldukça yaklaştırmış, hatta bazı E sınıfı modellerden daha zengin bir elektronik koruma sistemi olduğunu söyleyebilirim. Peki ya süspansiyon, yol tutuş, konfor ve elbette direksiyon? Volkswagen'in yeni nesil M Q B teknolojisinde bu sınıfta kullanılan en yeni platformdan bahsediyoruz. Elbette platform sadece şasi değil, elektronik sistemler de dahil ama şimdi biz biraz işin öteki tarafından bahsedelim. Yani süspansiyondan. Yazılı metinlere baktığımız zaman ön ve arka süspansiyonun temel yapılarının değişmediğini görüyoruz. Önde MacPherson, arkada çok kollu. Sadece biraz geliştirilmiş ve aks mesafesi uzayıp biraz da iz genişlikleri arttırıldığı için yeni Passat eskisine göre yolda daha sağlam duruyor. Eski Passat'ta özellikle uzun ve hızlı virajlarda biraz limitlere yaklaşıldığında çapraz salınımlar kendini hissettirirdi. Burada, yani Sardunya'da bulabildiğim virajlarda yüklendiğimde bu eğilimi göremedim. Yani bu çapraz salınımla pek karşılaşmadım. Üstelik eski nesilde ilginç bir şekilde önden kayma eğilimi biraz erkendi. Bu otomobilde gerçekten de önden kayma eğilimi oldukça ileri atılmış. Bu açıdan önemli bir geliştirme olduğunu söyleyebilirim. Elbette orta sınıfta eski Passat'tan daha iyi yol tutan modeller vardı. Ancak bu düzeltmelerle yeni Passat rakipleriyle olan arayı kapatmış görünüyor. Gelelim konfora. Türkiye yollarına oldukça benzeyen Sardunya yollarında özellikle çöküntülü yerlerden geçerken biraz daha sert bir süspansiyon hissi aldım. Tabii ki eskiyle karşılaştırıldığında. E bu da elbette yol tutuşu olumlu katkıda bulunuyor ama özellikle arkada oturanlar için, yani kendini o çöküntüye ya da tümseye hazır edemeyenler için biraz sürpriz olabilir. Fakat işin güzel tarafı bu sertleşme çok rahatsız edici değil neyse ki. Yani otomobil sadece bir kere yükseliyor ya da alçalıp tek harekette tekrar paralel konuma geliyor. Bu anlamda bence iyi bir iş çıkartılmış. Elbette elektrikli sistem ama Volkswagen'in progressive dediği, yani geliştirilebilir dediği bir sistem. Bu açıdan bakıldığında sürücüye yardım etmesi gereken bir elektrikli direksiyon sisteminden bahsediyoruz. E temel olarak bakıldığında sertliği ayarlanmış, tepkileri yerinde ve yeterince hızlı. Ancak hala zeminle ilgili bilgilendirme konusunda çok iyi değil. Benim dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesi pütürlü asfaltta bile yol sesinin içeriye artık daha az sızması. Bu anlamda iyi yol kat edilmiş. Üstelik süspansiyon sistemi de gürültülü çalışmıyor.
Eski nesille kıyasladığımda özellikle arka süspansiyonun çalıştığını daha fazla hissettirdiğini gördüm. Özellikle sert virajlara hızlı girdiğinizde, gerçekten de hızlı virajlara girildiğinde arka süspansiyonda tekerleklerin açılarının değiştiğini hissedebiliyorsunuz. Bu bazıları için elbette ilginç olabilir ama bence çok olumlu bir özellik. Böylece arka tarafta kayma olasılığı ne kadar yakın ya da arka tarafta yol tutuş ne durumda hissetmeyi sevdim. Fren konusunda şaşırtıcı hiçbir şey yok. Alıştığımız Passat freni. Yani hem çok kolay dozlanıyor hem de durdurma anlamında oldukça başarılı. Gelelim yakıt tüketimine. Elbette Türkiye'de yaptığım testlerle aynı ortamda değiliz. Yani burada İstanbul trafiği yok ya da T E M otoyolu yok. Temel olarak tek gidiş tek geliş yollarda kullanıyoruz. Üstelik de oldukça virajlı ve yokuşlu. Yine de burada bir veri vermekten yanayım. Bu otomobille Sardunya Adası'nda yüz kilometreden fazla yol yaptım. Çok zorladığım yerler de oldu, çok sakin gittiğim yerler de oldu. Ve ortalama tüketimim sekiz nokta sekiz litre olarak karşıma çıktı. yüz elli beygir gücünde bu büyüklükteki bir otomobil için eğer İstanbul şartlarında da benzer bir veri yakalarsam çok iyi bir yakıt tüketimi diyebilirim. Ama bunu netleştirmek için Passat'ın Türkiye'ye gelmesini ve test içinde otoriteye teslim edilmesini beklemek durumundayım. Sonuç olarak yeni Passat yeni tasarım özellikleriyle daha şık görünüyor. İç mekanı daha geniş, bagajı daha büyük ve kalite anlamında da biraz daha yukarı taşınmış. Elbette bu hafifleme ve motorlarda yapılan iyileştirmeler yakıt tüketimi ve emisyon anlamında olumlu gelişmeler sağlamış. Volkswagen'in yaptığı açıklamaya göre elbette motor seçeneklerine göre değişmekle birlikte yakıt tüketimi ortalama yüzde yirmi aşağı çekilmiş. Sonuç olarak yeni Volkswagen Passat daha şık hale gelen tasarımı, genişleyen iç mekanı, daha üst düzeye çıkarılmış güvenlik donanımları ve kalitesi ve üstüne üstlük yükselen performansa karşılık düşürülen yakıt tüketimi değerleriyle sınıf liderliğini bırakmamak için elinden geleni yapacağını gösteriyor. Bu açıdan bakıldığında Passat'ın işi rakiplerine göre daha kolay. Aslına bakılırsa hali hazırda Passat sahibi olan sürücüler yeni Passat'a bindiklerinde çok fazla şey değişmemiş diyecektir. Çünkü temel olarak değişen şeyler, geliştirilen şeyler limitlere daha yakın kendini gösteriyor. Aynı iç mekan tasarımında olduğu gibi sürüş hisleri de eski nesilden çok uzak değil. Ama dikkatli değerlendirildiğinde gerçekten çok daha iyi.